Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakereye hoş geldiniz. Fesecedu illa iblise. Bakara suresi otuz dördüncü ayetinde bulunan bu cümlede uygulama yapacağız. İlk kelimemiz F'dir, harftir. Amil değildir. Fetha üzerine mebnidir. İrabtı mahalli yoktur. Hiçbir harfler hiçbir amilden etkilenmedikleri için mamul olmazlar. İrab değerleri yoktur. Secedu kelimesi fiil mazi cem müzekker gayiptir. Yani e, fiil mazideki emsiledeki nasaru gibidir. Binadan baktığımızda secede, yescüdü, sücuden yani birinci baptan sahibi fiildir. Amil olarak baktığımızda fiillerin hepsi nakısları ezberledik. Geri kalanların hepsi tam fiildir. Mutlaka ref ameli var. Buradaki ref ameli vav'dır. Mamul olarak baktığımızda fiil mazi olduğu için hiçbir amilden etkilenmez. İrab mahalli yoktur. Vav'a gelince isimdir, damirdir, mebnidir. Damirleri ezberleyeceğiz. Mebnidir. Mahalli irab alırlar. Mahalle merfu secde fiilinin failidir. O şekilde yapın. Amil zaten damirler amel etmiyor. Amil olarak bakmıyoruz. Sadece mamulü merfudandır, faildir. Bitti. İlla harf edatı, istisna edatıdır, harftir. Yine amel etmiyor. Ee, İrab'da mahalli yoktur. Sükun üzerine mebni. Son harfine bakın. İlla lam elif, elifle bittiği için kendisinde hareke yok. Sükun üzerine mebnidir. İrab'da mahalli yoktur. İblise kelimesi isimdir. Alemdir. Yani e, emsiledeki kelimelerden birisi değildir. Amil mamul olarak baktığımızda da amel özelliği yok. Alemlerin amel etme özelliği yok. Mamul müdür? Evet. Kelime, isim, e, damir, ismi işaret, ismi usul olmadığı için murebe girer. İsim olduğu için hareke mahza, hurufu mahzadan bakıyoruz. Harekeli irab aldığını Kur'an'da bunu görebiliyoruz. Harekeli irab aldığı için hareke mahza kısmındandır. Hurufu mahza değildir. Hareke mahza hangi kısmından? Nakıs irab, gayri munsarif kısmındandır. Refaleti damme, nasbı fetha, cezmi, ce, e, nasbı ve cerri fetha ile gelecek. Onu da göstereceğiz. Yani hareke mahza tam iraptır. Bu şekilde bir irab alıyor. Şimdi secde fiilini çekimini görelim. Çekimini yapalım. Secde, secde, secedu, secedet, secedete, secedne, secette, secettüme, secettüm, secetti, secettüme, secettünne, secettü, secedne, secedna. Burada dikkat edeceğiniz üzere sarı olan yerlerde özne içeride de olabilir. Zahiri olarak açıkta da gelebiliyor. Geri kalan sonlardaki kırmızıyla gösterdiğimiz yerlerden hepsi kişi damiridir. Malumlarda faildir. Meçhullerde naibi faildir. Bunların hepsi isimdir, harf değildir. Kesinlikle isimdir. O fiilin mazide için söylüyorum. Yapanı, meçhulde ise yapılanı gösteriyor. Bu bilgileri bilelim.
İblis kelimesine gelince iblisin görevlisi iblisu, iblise, iblise. Yani e, cer haletinde de fetha geliyor. E, bunu da unutmuyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bir müzakeremizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ilim yolculuğunu beraber yapalım istiyorsanız mutlaka kanala abone olup her bir müzakere için hiçbir şey olmazsa like atabilirsin. Olduğunu anlaşılması, o konunun anlaşıldığını ifade etmiş oluyorsunuz. Bu da bizim yani doğru yolda ilerlediğimizi gösterir. Eğer anlaşılmayan bir şey varsa mutlaka sorunuzu sorun. İnşallah onu da karşılamaya, cevaplamaya çalışacağız. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.